وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zalimlere, Allah'a düşman olanlara meyletmeyin. Müminler, Müslümanlar paralarına bakıp, şöhretlerine bakıp, ünlerine bakıp, Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da beğenilerine, takdirlerine, retweetlerine bakıp onlara meyletmeyin. Allah'a düşman olanlara dost olmayın. Habibur Rahman, Allah'ın Habibi, sevgilisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın izinden, yolundan, ufkundan kopmayın. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. O zaman size ateş isabet eder, acı gelir, ızdırap gelir. Öyle olmadı mı kardeşlerim? Sözümüzle hayatımız arasındaki o muvazeneyi kuramayınca, istikameti dünyamıza taşıyamayınca, Allah'a karşı evimizde isyan, cemiyetimizde isyan zuhur edince, küffara karşı Müslümanların çocuklarında bir meyil oluştu. Giydikleri kıyafetlerin üzerinde Allah ve Resul düşmanlarının adı var. Kardeşim, kalbinin üzerinde. Rabbim bir an durdursa hayatın bitecek, öleceksin. Nasıl olur da yaşantısıyla, hayatıyla Allah'a isyan eden kadınların, adamların adını kalbinin üzerine yazıyorsun kardeşim. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Meyletmeyin. Onlara muhabbeti kalbinize akıtmayın. Eğer yüreğiniz onlara doğru kayarsa işte size ateş isabet eder.